Merhabalar değerli dostlar, nasılsınız? Kanalıma hoş geldiniz. Evet, yorumlarımla yine karşınızdayım. Evet, Şeyma Subaşı biliyorsunuz kendisi bir fenomen mi diyeyim, influencer mı diyeyim artık neyse. Her hayatın her alanında bir şekilde karşımıza çıkıyor. Şöyle demiş: günde yirmi bin lirayla aslında gayet lüks ve rahat bir hayat yaşanabilir. Evet, yaşanabilir. Günde yirmi bin lirayla güzel bir hayat yaşanır. Şimdi o kendi dünyasından, kendi servetinden. Çünkü o günde yirmi bin liralık değil, bana göre en az iki yüz bin liralık bir hayat yaşıyor. Ama sağ olsun e, oturmuş düşürmüş, mütevazi davranmış. Demiş ki yani ben biraz fazla harcıyorum. Okey ama demiş <clears throat> günde yirmi bin liraya da gayet rahat yaşanır. Yani ne kadar düşünceli ya, vallahi gerçekten çok gözlerim doldu. Kendisine buradan selamlarımı yolluyorum. Allah razı olsun. Kendinden daha düşük insanları da nasıl düşünmüş kendisi. Vallahi tebrikler. Nasıl bir yüce gönüllülük, nasıl bir alçak gönüllülük arasında böyle yüce ve alçak gönüllülük arasında böyle bir gidiyorum, geliyorum, gidiyorum, <laughs> geliyorum. Yani gerçekten kendisi yirmi binlik değil, en az iki yüz bin liralık hayat yaşıyordur günlük. Allah daha çok versin. Gözümüz yok ama düşünsene, oturuyor ve <clears throat> diyor ki aslında diyor biraz sıksam kendimi, tutsam, tutsa insanlar günde yirmi bin lirayla. Evet, günde yirmi bin lirayla rahat bir hayat yaşanır. Ama öyle bir dünya dünyanın hiçbir yerinde yok. Bugün Avrupa'ya gidiyorsunuz, asgari ücret bin altı yüz elli euro, vergiler kesilince bin yüz euro kalıyor. Zaten o bin yüz euro ile bir kişi <coughs> mümkün değil yaşayamaz. Özelde çalışan ise en kralı iki bin beş yüz üç bin euro alıyor. Eline geçen para bin yedi yüz euro. bin yedi yüz euro ile aylık zaten yaşayamıyor. İki kişi çalışıyorlar da kıt kanaat yaşıyorlar. Böyle bir durum yok. Ama Avrupa'da da günde bin euro ile iki bin euro ile günlük çok kral gibi daha kral hayat yaşanır. Ama yok. Dünyanın hiçbir yerinde yok. Hani Marie Antoinette gibi böyle ekmek yoksa pasta yiyin kıvamında yorumlar. Yani bunu diyorum hmm, gerçekten inanarak mı söylüyor? Ona inanmıyorum. Yani inanmak istemiyorum. Gündeme gelmek için söylüyorsa gündeme geliyor ama gündeme gelmek için de halkın geçim gücüyle, alım gücüyle böyle dalga geçercesine laflar etmek, orada da bir vicdansızlık söz konusu oluyor. E, çünkü senin nasıl lüks bir hayatın olduğunu herkes biliyor. Ayrıca biz Şeyma Subaşı'yı e, katıldığı yarışma programında estetiksiz haliyle gayet normal yurdum insanı, sıradan vatandaş olarak, yani aylık asgari ücretle belki de yüz bin lira <coughs> aylık diyelim bugünün değeriyle öyle bir pozisyonda taşı, tanıdık. Sanki bu servet doğduğundan beri kendinde var. Sanki bu hayat doğduğundan beri onda var. Sanki e, o yarışma programına katılıp işte müstakbel eşiyle tanıştıktan sonra hayatı değişmemiş gibi. Çocuğu olduktan sonra hayatı daha da değişmemiş gibi. Böyle sanki bu varlığa hep sahipmiş ve onun hayatı böyleydi gibi. <coughs> Zannedersin ki hep bu hayatın içinde doğdu. Hani koçların, Sabancıların ailesi gibi falan. Zaten o tip aileler, açık söyleyeyim, böyle paralı, parayla konuşmuyorlar. Bu tip hayatlar da yaşamıyorlar, açık söyleyeyim. Ha, onlar da para harcıyordur ama böyle farklı bir hazım var onlarda. Şimdi dedim ya, böyle sanki e, insanları anlamaya çalışmış ama yani çok mütevazi davranmış. Dedim ya, yüce gönüllülük ve alçak gönüllülük arasında gittim geldim gittim geldim falan. Böyle bir durum söz konusu. Tabii üzücü bir şey bu aslında baktığınız zaman. Yani kendisi de normal bir hayattan gelip ondan sonra bir şekilde evlendi. Eşi tarafından bir yollar açıldı, bir kanallar açıldı. O da sosyal medyayı kullanmasıyla, sansasyonel hayatıyla, işte çok aşırı <clears throat> dekolteleriyle, verdiği pozlarla, çok daha yeni böyle bir işte bikiniyle bir poz verdi. Gayet böyle çok açık bir bikiniyle. Onunla hep gündeme geldi. Şimdi de tabii ki bu imkanlardan bunun şeyini yiyor, nimetlerini yiyor. Ha biz bunda da gözümüz yok değerli dostlar. Ama kalkıp üzerine böyle konuştukları zaman yani insanları incittiğinin farkında değil mi acaba? İnsanları üzdüğünün. Hani insanların hepsi sen bizi üzüyorsun demezler. Ama neticede <clears throat> böyle biraz sanki böyle dalga geçercesine konuşmuş. Ya da gerçekten bunun böyle düşünüyorsa ve buna inanıyorsa gerçekten çok acı bir durum. Ama yıllardır işte Şeyma Subaşı'nı örnek alan bir sürü genç kız var. Yıllar önce bir arkadaşımın kızı daha e, lise bire gidiyor herhalde. <clears throat> Aynı Şeyma Subaşı gibi giyiniyordu. Sohbet ederken dedim ki şu olacağım bu olacağım. Hayır dedi, ben de Şeyma Subaşı gibi olacağım dedi. Bak yıllar önce, bundan altı sene önce falan. Şaşırmıştım ama bunları da gençler örnek alıyor. Ha Şeyma Subaşı ne kadar iyi bir örnek, kötü bir örnek mi? Artık ona siz karar verin. Ama günde yirmi bin lirayla gayet güzel, rahat bir hayat yaşanır. Bunu zaten en salak olan da biliyor. Hatta günde beş bin lirayla da çok rahat yaşarsınız kardeşim. Ayda yüz elli bin lira yapar. Yaşanıyor. Allah hastalık vermesin.
Ama günde yirmi bin lira ayda altı yüz bin lira yapar. Doğru mu? Siz hangi gelir düzeyine sesleniyorsunuz? Böyle kamuya açık bunu söylüyorsan bu çok ayıp bir şey ve dedim ya insanlarla dalga geçmek gibi bir şey. Ama Şeyma Subaşı gibi kafaları bilmiyorum. Biliyorsun kitap yazmıştı. Ben pizza değilim, herkesi mutlu edemem demişti. E zaten edemedi de herkesi mutlu. Kendi ne kadar mutlu oldu bilemem. Ben de pizza değilim. Ben de onu mutlu edemem. <laughs> Pizza değilim ama ben en azından mutlu ediyorum bazı insanları. Böyle bir kitapta böyle bir bölüm. Hatta Cüneyt Özdemir çok dalga geçmişti onunla. Ben pizza değilim. Kimseyi mutlu edemem diyor. Ayrıca herkesin pizza sevdiği kanaatine nereden vardın mesela? Genelde sever insanlar ama ben pizza değilim, herkesi mutlu edemem diyor. Hayata bakış açısı, hayata baktığı pencere enteresan. İnsan geldiği yeri, gördüklerini unutmayacak. Hazım dediğiniz şey, geldiğiniz şeyi unutmamakla alakalı bir şey. Anlatabiliyor muyum? Hazım böyle bir şey. Ama bunlar herhalde bunları e, gündeme gelmek için yapıyorlar diye düşünüyorum. Evet, Şeyma Subaşı'nın hayata baktığı pencereden <laughs> kendisini itmek istiyorum. <laughs> Ay mecazi anlamda söylüyorum tabii. <coughs> Ve keşke biraz insanlara e, sabahın köründe kalkıp işe giden insanlara, ayda kıt kanaat geçinen, asgari ücretle geçinmeye çalışan insanlara biraz saygı duyabilse böyle laflar, böyle büyük laflar etmez. Ha, e, kendisi dedim ya günlük en az iki yüz bin liralık hayatı vardır. Belki de daha çok çok fazladır dedim ya, en azını söylüyorum. E, burada olduğunu, buraya geldiğin yere, ama Allah ne demiş? Yani ne diyorlar? Ne oldum demeyeceğim, değil mi? Ne, ne olacağım diyeceksin diye. Yazık yani bu tip yorumlara halkı böyle maruz bırakmak gerçekten çok büyük görgüsüzlük ve cahillik diye düşünüyorum. Evet değerli dostlar, hatırlar mısınız? Bir sakallı bey video çekmişti. Demişti ki <clears throat> psikoloğa yaşadıklarını anlatan ve incinmişsin dediği sözleriyle tanınan, hani hayatına edilmemiş de incinmişsin diye hepimize aa incinmişsin, hepimiz de bunu kullanıyoruz. Ben de kullanıyorum. Aa çok mu incindim falan filan hani gibi. Ee, Hasan abi diye lakaplı Konya altıncı Organize Sanayi Bölgesi'nde kamyonun içinde ölü bulunmuş. Allah rahmet eylesin. Bu haber bugün düştü işte. Hayat bu kadar. Anlatabiliyor muyum? Yani ee, ne yapabilirsiniz, ne edebilirsiniz netice itibariyle. Ne yaparsanız edin, işte ne zaman ne olacağını bilmiyorsunuz. Dünya bir gündür, o da bugündür.
İnsan şey yapıyor değil mi? Hayret. Bu arada e, bugün iki tane haber önüme düştü. E, şunu söyleyeyim. E, bir okulda, ortaokul galiba, lisede e, çocuklar e, kavga ediyor. Bir çocuk arkadaşını altı yerinden bıçaklıyor. Artı bir çocuk metroya oyuncak tüfekle binmişti. Genç delikanlı, lise talebesiydi. O da hemen gözaltına alındı. Fakat ben hep ne dedim size? Bu bilgi, bilgisayar oyunları, seyrettikleri filmler. O oyunlarda adam öldürerek kendilerini kahraman olarak o bilinçaltılarına işlediler, işlediler, işlediler. Ve çocuklar bunu reel hayatta bilinç dışı harekete geçiriyorlar. Yani aynı bu pozisyona geldi. Sorumsuz ve bu çocukların e, bu oyunların içinde kaybolmuş hallerini görüyoruz. Geçen sene biliyorsunuz Sur cinayetini. O çocuk da pandemi zamanında sürekli kulaklıkla oyun oynuyormuş. E, kulaklıkla çocuklarınız evde oyun oynuyorsa aman gözünüzü seveyim. Ya abi işliyor, kulaksızlık da, da işliyor. Kitap okumaları gereken zamanda, spor yapmaları gereken zamanda, hatta oyun oynamaları gereken zamanda çocuklar bilgisayar başında hep savaş oyunu, hep birilerini vuruyorlar. Sanal, sonra gerçek hayatta da real. Bu arada bir çocuk yuvasında böyle anaokulunda dört beş yaşındaki çocuklar, üç dört yaşındaki çocuklar diğer çocuğu tekmeleyerek dövüyorlar. Bunu daha önce de karşılaştık bununla. Tekmeleyerek dövüyorlar. Ve işte bu çocukların seyrettiği çizgi filmler e, ve <clears throat> o filmlerdeki o şiddet unsurları. Bugün reytinglere bakıyorduk bir arkadaşlar. T R T Çocuk en çok reyting alanlardan biri. Bence herkes sadece T R T Çocuk dinletin, izletin çocuklarınıza. Çok ciddiyim. Sadece T R T Çocuk izletin. Dedim, akıllı olanlar T R T Çocuk izletirler. <coughs> Böyle de bir durum var. Bu arada İstanbul Büyükşehir Belediyesi yirmi dokuz Ekim'de e, Beyazıt Camii'nin önündeki o üniversitenin önündeki avluda konser verdirecekmiş. Yani Cumhuriyet'in yüz ikinci yıl dönümünü kutluyoruz biliyorsunuz. Caminin avlusunda resmen orası avlusu aynı zamanda Beyazıt Camii, İstanbul Üniversitesi o avlu camiye ait. Orada konser verdiriyor. Bunu daha önce de yapmışlardı. Bilerek yapıyorlar herhalde diye düşünüyorum. Çünkü bilmeyerek yapmalarını hiç düşünemiyorum. Yani hiç düşünemiyorum.
Bu arada Büyükçekmece'de söyledim ben size değil mi? Şu oyuncakçılarda küçük çocuklara işte aynı büyüklerin makyaj malzemeleri, takma kirpikler, jeller, şunlar bunlar, takma tırnaklar, yani büyükler için ne varsa oyuncak reyonuna koymuşlar. Çocuklarınızla oyuncakçıya gittiğiniz zaman hangi reyonlara gir, gireceğinizi lütfen iyi tespit edin. Çünkü çocuklar içeri girdiği zaman onu almak istiyor. Almasanız olay çıkıyor. Ve e, çocukların gerçekten bunlara maruz kalmasına çok üzülüyorum. Çok üzülüyorum. Çok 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 üzülüyorum. Bu arada Edirne'de üç yaşındaki bir e, anaokulundaki öğretmen üç yaşındaki öğrencinin kolunu ısırmış. Daha böyle kıpkırmızı. Verdiği ifadede seviyorduk, oyun oynuyordum. Oyun oynarken ısırdım diyor. O öğretmen tutuklanmış, bilginiz olsun. Bu nasıl bir sevgi? Görebilecek misiniz? Çocuğun kolu bu. Hani biz de çocuklara şöyle şöyle ısırıyoruz ama o bile yani yanlışmış. Hadi bizim küçük bizim e, küçükler değil de şimdikiler kesinlikle ısırarak öpün, şey yapın. Anlatabiliyor muyum? Yani bu. Bu arada dün Ali Mahir Başarı'nın, Başa, Başarar'ın, Ali Mahir, <laughs> çok özür dilerim. Başarır'ın Cumhurbaşkanı'na karşı yapmış olduğu hakaretlerden dolayı Cumhurbaşkanı iki yüz elli bin liralık hakaret davası açtı kendisine. Ee, ama o konuda da size hep ne dedim? Yani e, kendi alt tabanını, o terlik olsa oy veririz kafasındakileri tutmak için hep sürekli hakaret etmesi lazım. Hep sürekli çirkin konuşması lazım. Onlar bununla besleniyor. Kin, öfke, nefretle besleniyor. Çünkü başka türlü terlik olsa oy vermezler. Pisliğin içinde yaşayıp oy vermezler. Bu arada Matita Ahmet Minguzi'nin e, katillerine yirmi dört yıl hapis cezası verildi. En üst sınır verildi. Çünkü e, Avrupa e, uluslararası hukuka göre işte bunlar on sekiz yaşının altında olduğu için, hatta on yedinin altında olduğu için suça sürüklenen çocuklar kapsamına giriyor. Hakim en üst sınırdan ceza verdi. Bu tip konularla alakalı şöyle, Türkiye bunları tek başına yapabilir, kanunlaştırabilir. Fakat ondan sonra uluslararası hukuk devreye giriyor. Hatta bugün bir <coughs> yabancı avukat açıklama yapmış. Her ne olursa olsun işte o yaştakiler suça sürüklenen çocuk statüsündedir. Hiç kimse de buna bunu değiştiremez diye bir açıklama yapmış. Fakat hakime gidiyorlar. Hakim kanunda ne yazıyorsa hiçbir şekilde onun üst sınırını vermiş. Hani Tık bile inmemiş. Yani yirmi dört yıl. Hani yok iyi hali, yok bilme hali, çok yok. yirmi dört yıl yirmi dört yıl vermiş. Hakim kanunun e, bütününü uygulamış. Ama tabii acılı anne var. Herkesin acısına saygı duyuyorum. Acılı baba var. Toplum vicdanı var. Ama ortada kanunlar da var. Bir kanunla dokunduğunuz zaman hemen Avrupa bilmem insan hakları yok. Çocuk hakları mahkemesi falan devreye giriyor. İnşallah bana göre de az. Bence yani zaten bu tip şeylerde müebbet olması lazım. Bana göre bu tip şeylerde biliyorsunuz ne olması lazım. Neyi desteklediğimi, iyi mi desteklediğimi biliyorsunuz. Ama hiç değilse müebbet olması lazım. Ama işte bu çocuk yaşta, bana göre bunlar çocuk yaşta suça sürüklenenlerden öte bunlar düpedüz suçlular. Çocuk yaşta süre, suça sürüklenmek nedir? Biri alır seni zorla hırsızlık yaptırır, birini zorla adam öldürtürür, biri gasp ettirir, onu yapar, bunu yapar, şunu yapar. Bu sürüklemektir. Ama bunlar ha tamam altyapısına gidiyor, aileydi, çevreydi, okey ama bir de bunlar pişman da değiller. Pişman da değiller. Bu arada İ B B operasyonu kapsamında Mandarin Otel sahibi Astaş Holding ve e, Astaş Gayrimenkul kurucusu ve Yönetim Kurulu Başkanı Vedat Ahçı İ B B'ye yönelik yürütülen soruşturma kapsamında ifade vermek üzere çağrıldı. Bildiğim kadarıyla e, bu Vedat Ahçı Bey'e e, iki ay falan oluyor. <coughs> e, bir iddiaya göre yurt dışı yasağı da getirilmişti. Böyle. Bir de Ekrem İmamoğlu'nun Tayyip Erdoğan'ın yanında fotoğrafı çıktı. Evet, hayat garip, evet. Bakar mısınız? Fakat Tayyip Erdoğan asla kabul etmemiş. Burada Ekrem İmamoğlu, Tayyip Erdoğan muhtemelen başbakanken, ilk başbakan olduğunda İmamoğlu arkada, hatta partiye bağış bile yapmış ama yine de partiye kabul etmemiş. Bu e, fotoğrafta dünden beri dolaşılıyor. Aynı zamanda Akfen Holding Başkanı Hamdi Akın İ B B yolsuzluk soruşturması kapsamında şüpheli sıfatıyla ifadeye çağrıldı. <clears throat> Bunu da eklemiş olayım size. Gündemden de Şeyma Subaşı'ndan sonra. Ha bir de şeyi ekleyeceğim. Bu Kayseri Hava, Havalimanı'nda iki su iki Türk kahvesine sekiz yüz kırk T L ödeyen Bedri Usta adı altındaki restorançı fiyatlar karşısında şaşkınlığa uğradı. Evet, havalimanlarında fiyatlar yüksek ama kendi işletmesinde fiyatlar nasıl acaba? Millet yazmış işte yüz gram et şu kadar şu kadar. Hani tencere dibin kara, seninki benden kara misali. Evet, havalimanında ücretler yüksek ama kendisinin restorantında <laughs> orası da aşağı kalır bir vaziyette değil.
E, parası olan gidebiliyor. Havalimanında da parası olan veya kıyabilen e, yiyebiliyor. Evet. Bu arada Paribu ve Papara'ya yasa dışı bahis iddiasıyla operasyon yapılmış, yirmi dört kişi hakkında gözaltı verilmiş. Evet değerli dostlar. Dünden bugüne <coughs> Türkiye'de olay bitmiyor ama işte Şeyma Subaşı'nın arkasından da biraz başlıklardan bahsedeyim, bahsedeyim dedim. Evet. Acaba Şeyma Subaşı başka ülkelerde bir Şeyma Subaşı var mı? Hani Şeyma Subaşı yurt dışına yerleşmek ister mi? Bir ara öyle bir şeyler düşünüyordu. Biz alıştık da giderse gittiği yer düşünsün artık, başka hiçbir şey diyemiyorum. Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.